Bu belirsizlik durumunda bir tarafta gerilimler var, çatışmaya dönüşebilir. Diğer tarafta başlamış olan çatışmalar var. Dolayısıyla bu manada bu gerilimleri ve çatışmaları takip etmek, bu itfaiyeci benzetmesi olduğu gibi bizim en başta görevimiz budur. Ne zaman ne olacağını bilmiyoruz, her an her şey olabilir. Onun için bizim güçlü kuvvetli olmamız lazım. Güçlü kuvvetli olmak demek savaşmak demek değil, savaşa hazır olmak demek değil, caydırmak. Bir ordunun en önemli asli görevi caydırmak. Bunun üzerinde durmamız lazım. Burada şimdi tabii bir tarafta Filistin, güneyimizde Filistin. Yani insanı kahreden bir manzara. Ben unutmadan daha sonra Filistin'e gideceğiz de bunu hemen kısaca söyleyeyim. Diyorum ki Filistin'le ilgili bir şey yapabilirsiniz, yapamazsınız. Gücünüz yeter yetmez. Hep o haberleri izliyoruz, bakıyoruz. Yani hiç olmazsa aile ne zaman toplanıyor? Sabah kahvaltısına toplanıyor, bir de akşam yemeğine toplanıyor normal olarak. Orada deyin ki efendime söyleyeyim, bütün aile fertlerine bunu tekrarlayalım. Ölenlere Allah rahmet eylesin, kalanlara Allah yardım etsin diye hiç olmazsa bu farkındalığımız babında bunu söyleyebilelim. <coughs> Bu olayı efendim es geçmeyelim. Yukarıda Ukrayna Rusya devam ediyor. Efendim bir tarafta Ukrayna, bir tarafta Rusya. Fakat Ukrayna'nın arkasında Avrupa var, Amerika var. Her türlü desteği sağladılar. Fakat diğer taraftan da bu Trump'la birlikte Sayın Putin efendim konuşuyor, görüşüyor, barış olacak, olmayacak, oldu, olmadı, verdi, vermedi, al, ver. Değişik konuşmalar oluyor. <coughs> Bunları da yakından takip etmek durumundayız. Bu Ukrayna'da geleceğiz ayrıca. Efendim bu Çin tarafı tabii başlı başına bir olgu, bir gerçek. Efendim bu Çin'in ne yaptığı, ne yapacağı, Çin'le alakalı hepiniz birçok şey biliyorsunuz. Fakat ben şunu söyleyeyim, artık diyorlar bu şeyler, esnaf yahut da iş insanları, tüccarlar, artık diyorlar Çin malı da tercih edilir hale geldi. Yani eskiden Çin malı bozuk olur, çarık çocuk olur, istemeyiz falan filan, öyle değil diyorlar. Artık Çin malı da gerçekten işe yarar hale geldi. Dolayısıyla orada ciddi bir teknoloji gelişmesi var. Ve bu manada Avrupa, Amerika'da ciddi şekilde teknolojik bakımdan Çin'e bir bağımlılık doğdu, doğuyor diyorlar. Ve Balkanlar, Kafkasların nereye evrileceği, nereye döndürüleceği, nereye gideceğini tahmin etmek gerçekten mümkün değil. Efendim, buradaki tabii bu Pakistan-Hindistan meselesinde işte biraz önce içeride konuştuğumuz gibi orada ciddi bir kuvvet farkı var. Yani hem nüfus olarak hem işte bilmem gelir, para, ekonomi vesaire ve silahlı kuvvetlerdeki Karadeniz hava unsurlarının mukayesesinde. Dolayısıyla orada bir şekilde bizim kardeşlerimizin, Pakistan bizim değişmez kardeşimiz. Hiç tartışmasız. Dolayısıyla oradaki gelişmelerin olabildiğince diplomatik yol ve yöntemlerle, barışçıl yol ve yöntemlerle, görüşmeler yoluyla bir şekilde çözümlenmesi, ona göre bir şey çözüm bulunması bizim samimi dileğimizdir.